Kim ne derse desin, ben hayatla mücadelemi tek başıma vermişim. En umutsuz günlerimi yanımda kimse olmadan, başımı yaslayacağım bir dostum olmadan defetmişim hayatımdan. Ben eller ne der duvarlarında çok ezildim. Şimdi kim ne derse desin, umurumda mı sanki? Bana akıl veren çok oldu bu zamana kadar. İş yanımda olmaya geldiğinde birer birer yok oldular. İyi günümde çok da sevenim oldu. Kötü günümde bir baktım ki hiçbiri yoktu. Zamanla anladım ki aslında hepsi boştu. En yakınım dediğim bile ilk fırsatta vurdu. Bu yüzden güvenim yok artık insanlara. Şimdi kim ne derse desin, umurumda mı sanki? Sevmek de bana uzak olsun. Sevdik de ne oldu sanki? Kaç gece sevdiğim insanla, kaç hayal kurdum unuttum. Kurdum da ne oldu peki? Hep hayallerimde kaldı. Daha iyisini bulduğunda o bile yol aldı. Sevmek yürek işi değilmiş. Anladım zamanla, canım yana yana anladım. Şimdi kim ne derse desin, umurumda mı? Artık kendim için yaşıyorum hayatı. Kimseye verecek günüm, gönlüm kalmadı. Gözümde bu dünyanın bile değeri kalmadı. Varsın her şey beni bu hayattan soğutanların olsun. Benim bir hevesim, bir muradım dahi kalmadı. Kim ne derse desin şimdi, umurumda mı sanki? Çok düşündüm zamanla her şeyi. Kafaya çok takıp çok uykumdan da oldum. Değer verdim, sonunda hep değersiz oldum. Kimseyi kendinden üstün görmeyecekmişsin oysa. Acı da olsa anladım zamanla. Şimdi kim ne derse desin be, umurumda mı sanki? Umurumda mı?